Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir dokuz Şubat iki bin yirmi üç kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Videoya başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. İlk sırada züccaciye ve mutfak ürünlerini inceleyelim. Verda Emaye Çaydanlık Takımı üç yüz seksen Türk Lirası. Verda üçlü emaye saklama kabı, her biri farklı boylarda iki yüz elli Türk Lirası. Verda Emaye Bombeli Tencere, yirmi santimetre boyut ve üç nokta yedi litre kapasiteli, iki yüz otuz Türk Lirası. Keramika Sevgililer Günü Kupa ve Çerezlik, yirmi beş Türk Lirası. Keramika Pasta Tabağı yirmi santimetre ürün, yirmi beş Türk Lirası. HasCevher ikili tava seti, küçük olan yirmi, büyük olan yirmi dört santimetre, fiyatı yüz otuz Türk Lirası. Taç döküm kek kalıbı yüz seksen Türk Lirası. Lav renkli katlı sunumluk altmış Türk Lirası. Lav desenli kupa iki yüz elli cc, on altı virgül elli Türk Lirası. Lav desenli bardak beş yüz yirmi cc, on yedi virgül elli Türk Lirası. Metal saklama kabı sekiz yüz mililitre kapasiteli on bir lira. Kurabiye kutusu tepsi ikilisi olacak, kurabiye kutusu yirmi dört, tepsi otuz dokuz buçuk santim, fiyatı otuz beş lira. Matara şeker yedi yüz kırk cc, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Madlen ayaklı servis tabağı yirmi yediye on altı santim boyutlarda, yüz otuz lira. Paşabahçe'den Timeless altılı çay bardağı olacak fiyatı yüz lira. Paşabahçe'den kase seti olacak, altılı olarak satılacak fiyatı yetmiş lira. Yine Paşabahçe'den homemade kavanoz çeşitleri olacak, küçük boy üç yüz cc yirmi beş lira, orta boy beş yüz cc otuz lira ve büyük boy bin cc otuz beş lira. Paşabahçe Glamour kristalin şekerlik var on bire on bir boyutta fiyatı elli lira. Kare saklama kabı beş yüz elli mililitre, fiyatı on lira. Oval kaydırmaz tepsi yirmi sekiz lira. Erzak kabı olacak on üç lira. Vera kase var bir nokta altı litre ve bir nokta sekiz litre seçenekleriyle on altı lira. Plastik ürünler ne alırsan yirmi sekiz lira. Cam yağlık iki yüz elli mililitre, beş lira. Sinbo profesyonel narenciye sıkacağı üç yüz seksen lira. Canlı çiçek Afrika menekşesi yirmi beş lira. Canlı çiçek büyük boy sümbül otuz lira. Canlı çiçek orkide yüz kırk dokuz lira. Orkide saksısı on iki lira. Canlı çiçek seramik saksıda kaktüs yirmi beş lira. Rakle kokulu dekorlu mum otuz lira. Tealikt otuzlu mum kırk beş lira, süsleme ışığı elli lira. Konfeti yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Kokulu mum kırk lira. Kolye ve küpe çeşitleri kırk lira. Tekstil ve giyim grubunda Huno Kalpli Sevgililer Günü terliği otuz yedi kırk numara aralığında kırk lira. Huno Keçe terlik otuz yedi otuz sekiz numaralar yüz on dokuz lira. Huno Kurdeleli peluş terlik otuz yedi kırk numaralar kırk lira. Huno kareli ev terliği kırk bir kırk dört numaralarda kırk beş lira. Çift kişilik pamuk nevresim seti iki yüze iki yüz yirmi santim boyutlarda iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik pamuk nevresim seti, bu da yüz altmışa iki yüz yirmi santim boyutunda iki yüz on dokuz lira.
Kunup Bayan Vakarlı Süper Soft Mont, Small'dan X-Large bedene kadar, yüz otuz dokuz lira. Bay Ekose Oduncu Gömlek, Medium'dan X-Large bedene kadar, yüz yirmi beş lira. Bayan Ekose Tunik Oduncu Gömlek, Small'dan X-Large bedene kadar yüz yirmi beş lira. Bayan İncili Bere, otuz beş lira. Bay Balıkçı Bere, yirmi beş lira. Bayan Simli Bere, otuz üç lira. Bay Baskılı Bere, yirmi beş lira. Silk Blue Bay Bayan Termal Alt İçlik, Small'dan X-Large bedene kadar altmış beş lira. Silk Blue Bay Bayan Termal Üst İçlik, Small'dan X-Large bedene kadar altmış beş lira. Silk Blue ikili Bayan Silip, Small'dan X-Large bedene kadar yirmi beş lira. Silk Blue Bay desenli Boxer, Small'dan X-Large bedene kadar otuz lira. Silk Blue Bayan gömlek yakalı biyeli pijama takımı, Small'dan X-Large bedene kadar yüz altmış dokuz lira. Silk Blue Bayan ters havlu patik çorap, otuz altı kırk bedenlerde on üç lira. Silk Blue Bayan dantelli kadife sütyen silip takım, yetmiş lira. Silk Blue Bayan desenli silip ikili, Small'dan X-Large bedene kadar yirmi beş lira. Kabin boy valiz var, dört yüz lira. Sinbo'dan ahşap çubuklu ayakkabılık olacak, yüz yirmi lira. dört fonksiyonlu duş seti olacak, kırk lira. Sıcak su torbası, kırk lira. Üçlü koltuk olacak, iki yüz on santimetre uzunluk, yetmiş santimetre genişlik, doksan santimetrede yüksekliği var, fiyatı iki bin doksan lira. Masa takımı olacak ücretsiz teslimat desteğiyle, seksene yüz yirmi santimetre uzunluğunda fiyatı bin dokuz yüz doksan lira. dokuz Şubat iki bin yirmi üç kataloğunda yer alan elektrikli ev aletlerine bakalım. Singer Brilliance dikiş makinesi üç bin yüz doksan dokuz lira. Arzum Blanco el blender seti olacak, bin beş yüz watt gücü var, fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Flavel çay makinesi, bin altı yüz elli watt gücünde, beş yüz kırk dokuz lira. Fakir Kahve Lone Türk kahvesi makinesi dört fincan kapasitesi var, altı yüz kırk dokuz lira. Felix Smarta yağ ve su ölçer dijital baskül yüz doksan dokuz lira. Fantom Karbon dikey süpürge beş yüz doksan dokuz lira. Aprilla su dalgası maşası iki yüz yetmiş dokuz lira. Aprilla ikisi bir arada saç şekillendirici yüz doksan dokuz lira. Arzum Violet epilasyon aleti iki yüz doksan dokuz lira. Aprilla retro şarjlı saç sakal düzeltme makinesi yüz yetmiş dokuz lira. Beyaz eşya kategorisinde beş adet fırsat ürünü yer alıyor, on iş gününde ücretsiz teslimat ve kurulum avantajı ile satışa sunulacak iki yıl Vestel servis garantili, Regal derin dondurucu iki bin yedi yüz doksan dokuz lira, Regal büro tipi buzdolabı iki bin beş yüz doksan dokuz lira, S E G altmış beş litre mekanik silindirik termosifon iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Silver, L E D göstergeli, on beş program, on beş dakika hızlı yıkama, ön yıkama, zaman erteleme özellikli bin devirli S E G dokuz K G çamaşır makinesi altı bin yedi yüz doksan dokuz lira.
Leke tutmayan İnov zaman erteleme özelliği, çocuk kilidi, L E D göstergeli altı programlı, on iki kişilik bulaşık yıkama kapasiteli S E G bulaşık makinesi altı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Şimdi de elektronik ürünlere göz atalım. Ücretsiz teslimat ve montaj avantajı ile Prime Video, Netflix ve YouTube uygulamaları, resimlerinizi, videolarınızı kolayca ekran yansıtabileceğiniz, U S B'den medya dosyalarını oynatabilen smart özellikli, iki yıl Philips Türkiye servis garantili Philips elli inç Ultra H D Smart T V dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Dahili Wi-Fi, dahili uydu alıcılı, Bluetooth'lu, kablosuz görüntü aktarma, smart özellikli, Prime Video, Netflix ve YouTube gibi özelliklere sahip, Philips kırk üç inç Ultra H D Smart L E D T V altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yüz tanıma, parmak izi okuyuculu, altı nokta elli iki inç ekran, dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, iki yıl garantili Hiking A kırk bir cep telefonu iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yüz tanıma ve parmak izi okuyuculu, altı nokta elli bir ekranlı, dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızalı, iki yıl garantili Oppo A elli beş cep telefonu beş bin üç yüz doksan dokuz lira. sekiz inç ekran, iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili hafızalı, iki yıl garantili Piranha tablet dokuz yüz kırk dokuz lira. Piranha Bluetooth kulaklık yüz yirmi dokuz lira. Piranha Smart T V akıllı kumanda yüz yirmi dokuz lira. Piranha Bluetooth kulaklık yüz dokuz lira. Logitech kablosuz mouse yüz seksen dokuz lira. A yüz bir dokuz Şubat kataloğu bu şekilde olacak arkadaşlar. Gerçek kataloglardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.